Selam.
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 Siz de duyuyor musunuz?
Neyi?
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 Ülkenin adaletsizliği.
Ah evet. Ahmet Minguzzi için adalet, Alperen Toprak için adalet, Özgecan Aslan için adalet.
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden.
Pinar Gültekin için adalet, Rabia Naz Vatan için adalet, Ceren Özdemir için adalet, Şipule Çek için adalet.
Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden.
Leyla Aydemir için adalet, Eylül Yağlıkara için adalet, Ho Medine Memi için adalet, On Necla Sağlam için adalet, İpek Er için adalet, Fatma Al için adalet, Narin Güran için adalet.
Aşklar, savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden.
Gülada Çenkel için adalet, Münevver Karabulut için adalet, Helin Palandöken için adalet, Zeynep Şenpınar için adalet, Aylin Sözer için adalet.
Putlar, ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden.
Hepsi için adalet.
Hepsi için adalet.
Susma yarın senin de başına gelebilir. Susma sustukça binler kişi katledilecek.
Susma sustukça daha çok cesaret alacaklar.
Susma, herkesin nokta yaşamaya hakkı var.
Susma, sustukça kaybedeceğiz.
Susma sustukça kaybedeceğiz.
Eşler, köpüşler sokakta yaşarmış, yani derinden derinden. Kadınlar, çocuklar hayattan göçermiş, yani derinden derinden. Adamlar, babamlar ölürmüş derinde, yani derinden derinden. İnsan özünden düşermiş bazen, yani derinden derinden.